Arkadaşlar merhaba, 14.07.2025 maç tahminleriyle sizlerleyim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Tahminlerimizi Elografik teknolojisiyle destekli yazmış olduğum prompt ile veri analizi şeklinde sizlerle paylaşmaktayım. İlk maçımız Brann 2 ve Jerv ile başlayalım. Bu maçta gol barajının aşılmaması mucize olacaktır. Aralarındaki 3 maçın 3'ünü de en az 3 golle bitirdiler. Brann 2 evinde maç başına 4.31, Jerv ise deplasmanda 3.50 gol ortalamasıyla maçlarını oynuyor. Burada 3 golün altında bir skor beklenmiyor. Tabii ki 2.5 üst tercihler arasında, iki takım arasında gol düellosu olacağı için karşılıklı golde alternatifler arasında diyebiliriz. Bir diğer maçımız Akatemia TPV maçı. Rakamların yalan söylemeyeceği HJS Akademia'nın evindeki maçların %80'ini, TPV'nin ise deplasman maçlarının %83'ünde KG var olduğu ortada. HJS'nin evinde kalesi adeta yol geçen anı maç başına 2.40 gol yiyor. TPV ise deplasmanda hücum hattı alev alev maç başına 2.17 gol atıyor. Bu maçta her iki file havalanacaktır. Yani ilk tercih karşılıklı gol var seçeneği olacaktır. Tabii ki gol düellosu devam ettikçe bu direkt olarak 2.5 üste evrilecektir diye düşünüyoruz. Sizin tercihiniz olarak bırakıyorum bunu buraya. Bir diğer maçımız Sirius Mjällby maçı. Mjällby şampiyonluğu oynuyor. Burada direkt olarak biz Mjällby'ye kazanır diyoruz. Rakip alt sıralarda varını yoğunu ortaya koyacaktır. Bir gol onlardan da bekliyoruz. Dilerseniz alternatif tercih olarak karşı golü de seçebilirsiniz. Tabii ki öncelik iki tarafın gol atma ihtimaline dayanarak karşılıklı gol şeklinde ama oranı yükseltmek isteyenler direkt olarak Mjällby kazanır seçebilir. Son maçımız Lahti TPS maçı. İki takım ligin en skorer takımı. Lahti evinde maç başına 3.29, TPS ise deplasmanda 4.86 gol ortalamasına sahip. Zirve mücadelesinde açık ve gollü bir maç beklemek kaçınılmaz olur. 3 gol barajı rahatlıkla geçilecektir. Burada direkt olarak 2.5 gol üstü ilk tercihimiz olacak. Sağlam bir mücadele, iki tarafında gol beklentisi burada KG vardı alternatif olarak yer alacak. Evet arkadaşlar, analizimiz bu kadar. Bu tarz videoların gelmesi için kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.